Derece Futbol'dan merhaba. Uzun zamandır beraber değiliz. Ee, bayağı ara verdik. Kusura bakmayın e, videolara. Artık yeni bir kanalımız var YouTube üstünde, Spor Türkiye. Orada salı günleri beraber olacağız. Ee, onu da hatırlatayım e, dedim. Ve e, konumuz Fenerbahçe. Tabii bugün Fenerbahçe Başkanı e, Ali Koç'un e, es, öncekilere göre bayağı kısa süren açıklamaları oldu. E, teknik adamla devam edeceğini söyledi. E, Mesut konusunda bir problem yaşanmadığını belirtti. Öbür taraftan da e, medyada yorum yapan, özellikle e, Fenerbahçe'den ayrılan yorumcuların yorumlarının sertliğine, diğer takımlardan ya Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon muhtemelen onları kastediyor. Onların yorumlarının yuvarlaklığına, yumuşaklığına e, dem vurup şikayet etti. Niye bizimkiler bu kadar sert e, yapıyor da onlar yapmıyor e, diye şikayet de etti. Aslında obje, objektif yorumlardan şikayet etmek enteresan. Esasında e, bizim insan, bizim içimizden yetişenler e, içlerinden geldiği gibi gayet cesurca konuşuyorlar. Bunun değerini bilmeliyiz demeliydi. Çünkü e, eleştirilerden ders almak ya da eleştirilerden bir ışık almak, e, acaba doğru mu söylüyorlar, acaba haklı tarafları var mı diye düşünmek önemliydi. Ama ben e, bu konuşmaların özelinde Rıdvan Hoca'nın, Rıdvan Dilmen'in olduğunu düşünüyorum. Rıdvan Hoca çünkü gerçekten Vitor Pereira ile ilgili çok sert tespitler yaptı. Hem oyun düzeni, e, hem alınan sonuçlar, hem e, yeterliliğiyle ilgili e, bayağı so- sorgulamalar yaptı. Ve bunun arkasından gelen dört maçlık periyotta galibiyetsiz üç yenilgi beraberlik, yani e, dört maçlık periyotta yaşananlar sonrası e, artık benim de dahil olduğum e, grubun takıma bir şey veremeyeceğine, takımı geliştiremeyeceğine ya da daha iyiye götüremeyeceğine inandı. Vitor Pereira'nın arkasında durdu. İyi de yaptı. Onu da söyleyeyim size. Çünkü böyle kriz dönemlerinde e, bu iniş çıkışlar ya da bu umutsuzluk ya da bu öfke, bu kızgınlık yaşanırken e, bir yönetimin yapması gereken iki şey var. Birincisi e, hocayı gönderecek, yeni bir hoca getirecek, taraftarına e, yeni bir umut verecek. Onun e, takımı e, gelişen maçları daha farklı da, e, görmesini sağlayacak. Ya da diyecek ki benim hocam doğru yapıyor. Benim hocamda e, bir problem yok. E, ben onunla devam ediyorum. Onun planına, onun performansına, saha içi doğrularına ya da e, inanıyorum diyecek ki ikincisini seçti. Katılmıyorum ama ikincisi seçti. Doğru yaptı. Neden e, Nasıl yorumlayabiliriz? Daha e, net bakmamız gerekirse Ali Koç'un söylediklerini. Benim anladığım e, Ali Koç Vitor Pereira'da ya da Mesut Özil'e de e, belki başka oyunculara da büyük racon kesmiş arkadaşlar. Yani Pereira'yı çekmiş karşısına, kardeşim demiş. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Burası Fenerbahçe. Bu, bu e, oyunla problemler yaşadık. Hala bununla devam ediyorsun. Eğer bu işler böyle devam ederse ben senin arkanda duramam. Ona göre ne yapacağını bana anlat demiş. Bu tamamen benim konuşmalardan çıkardığım komplo teorisidir. Öyle söyle, söyleyeyim size. Yani tecrübelerime dayanarak. Sayın Koç, Fenerbahçe Başkanı bunu gayet nazik üslupla ifade etti. Hoca ile görüştük. Sistem konusunda başka şeyler de deneyeceğini, kendisini tartacağını söyledi bize derken bunlar oldu. Yani Galatasaray maçında, Galatasaray derbisinde Fenerbahçe üçlü değil dörtlü oynarken e, görmemiz çok mümkün. E, Tek ön libero, çift ön libero ki e, üçlü sistemde de bir buçuk ön libero oynuyor. E, Gustavo yanına, Zayt yanına, Meyer yanına, Sosa e, hatırlayacaksınız. E, Öyle bir düzenle çıkacağını düşünüyorum. Bence doğru mu yapar? Doğru yapar. Yani e, oyunculardan yapamayacağı bir şey istedi. Beceremeyecekleri bir şey istedi. Allah var, oyuncu grubu yapmak için çok uğraştı. Onu da söylememiz lazım. Ama oyuncu yapısı, işte takım formatı, hatalara meyilli bir defans, e, rakiplerin e, direncinin e, yüksek olması, bir sürü bir sürü e, dinamik yan yana geldiğinde e, Fenerbahçe yani o harcadığı enerjiye rağmen bunun karşılığını üretemeyen bir takım halindeydi. E, o yüzden ben e, üçlü sisteme karşı çıkmıştım. O yüzden siz beni çok eleştirmiştiniz e, o, o noktada. E, ama bu oyuncu grubunun en iyi bildiği şeyi daha geliştirerek, yani dörtlü oyunu dört bir dört bir dersiniz, dört iki üç bir dersiniz, nasıl bakarsanız yani. Ama dört dört bir bir dersiniz. Ama dörtlü oyunu geliştirmesi gerekirken yepyeni maceraya girmesi doğru değildi Vitor Pereira'nın. Bugün burada bunu anladık. İkinci bölüm Mesut bölümü. Yani özel işlerini bırak artık takıma dön bölümü. Ee, yani eğer Mesut üstünden, takımın bir numarası üstünden böyle bir eleştiriye giriyorsanız diğer futbolcular da kendisini rapta zapta alır arkadaşlar. Yani varsa bir konsantrasyon problemi, varsa bir disiplin problemi, varsa bir e, boş vermişlik bizim de başımıza gelir diye düşünürler ve onlar da kendilerini zapta alır. Üçüncü bölüm, biz zaten Samandıra dedik size, e, çok açıklanmıyorduk ama e, bu bölümde daha çok Samandıra'da olacağız demektir. Yani e, yöneticilerin e, işi, gidişatı ne kadar önemsediklerini görmeleri, göstermeleri, e, oyuncularda o baskıyı oluşturmaları, o stresi yaratmaları e, istemektir. Ben daha fazlasını istiyorum demektir. Oyuncudan isteyeceksiniz. Bu bana yetmez diyeceksiniz. O da ne olduğunu bilecektir. Ne yapması gerektiğini bilecek. E, nereye geldiğini anlayacak. Yani bu aşamada e, ne kadar sürer bilmiyorum ama doğru bir hamledir. E, arkadaşlar oradan baktığımız zaman da. Yani e, on iki haftanın üstüne e, bir örtü ser, serdiler şu andan itibaren. Teknik direktörü artık kendine gel dediler. Mesut Özil'e artık takıma dön dediler. Diğer futbolculara da biz buradayız kardeşim. E, bu işler eğer iyi, iyi gitmezse siz de başınıza geleceklerine hazır olun dediler. Bu noktada e, ciddi bir el koyma var. E, res çekme var. Ra- racon kesme var. Nasıl algılarsanız, nasıl değerlendirirseniz. He, e, öbür taraftan e, işte yapılan açıklamalar, işte yok federasyondaki Fenerbahçelilerin yardımcı olması, bunlar senin görevin Sayın Başkan. Yani federasyondaki Fenerbahçelilerle e, ilişki kurmak, onları dinamiğin içine davet etmek, onlarla beraber konuşmak, strateji oluşturmak, kulübün isteklerini ya da tatmin olmadıkları yer, yerleri belli etmek senin görevin. Sen yapmasan bile yönetiminden birilerinin yapması lazım. Bu ilişkilerin kurulması lazım. Yani e, karşı taraf senin ne istediğini bilmeden, senin nereden baktığını bilmeden, e, hangi karara karşı çıkacağını ya da hangi kararı destekleyeceğini e, çok bilemez. Yani yönetim olarak Fenerbahçe yönetiyorsun ama e, camianı da yönetmen lazım. Camianı da yönlendirmen lazım. İkin, ikinci etap e, muhalif açıklamalar ya da e, muhalif serzenişler. İşte bunları da yok e, yönetime girmek istiyor, ondan söylüyor, bundan söylüyor. Ya buradan baktığın zaman, bir düşman yaratmaya çalıştığın zaman buradan verim alamıyorsun. Aziz Bey zamanında da Aziz Bey de bunları yapıyordu. Ya medya, ya federasyon, ya hakemler, yani üçünden birini suçlu çıkartıp üçünden birini hedef gösterip taraf, taraftarını e, başarısızlığını ya da performans eksikliğinin faturasını buralara kesmeye çalışıyorsun. Kendisinin hiçbir suçu yok. Hiçbir yanlış yapmamış, hiçbir problem, yanlış transfer yapmamış, yanlış hoca getirmemiş, yanlış yönetmemiş. Bunlar böyle olduğu için bu işler böyle, böyle olmuş. Yemezler artık. Yani o işin o tarafını hiç katılmadığımı da e, söylemem gerekiyor. Ama e, hamle hamledir. Hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir. E, en azından Fenerbahçe taraftarı biliyor ki e, Galatasaray maçının sonucu ne olursa olsun Başkan Vitor Pereira'ya inanıyor. Onun arkasında duruyor. Onunla birlikte planlarını gerçekleştireceğini düşünüyor. Bu da önemlidir. Bu da tartışmaları bitirir. E, şeyi aşağı indirir. Günde, gündemi aşağı indirir. E, diyelim.
Allah gönlünüze göre versin de diyerek yayını bitirelim.